Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba hocam.
Hazır mısın?
Yani işte tuvalete falan girebildim o kadar. Çay içecektim, o gene kaldı.
Hayır, bu oyuna hazır mısın?
Yani siz işte hazır gibiyim hocam, ne derseniz.
Çağır Mini'yi.
Huzurunuzda minik.
Ee, müzisyen arkadaşım, sen bir şarkı çal.
Evet.
Ee, seni giydireceğim.
Büyük bir evrim bu.
Ha, e, ama e, burada giyinmeni istemiyorum. Birkaç kez örtüyü düşürdüler.
Kıskanıyor musun?
Mabadına şahit oldum. O yüzden içeride giyinmeni rica edeceğim senden.
Ama siz bunu dert etmeyin mabet.
Al mikrofonu arkaya. Söyle seyirciye. Biraz sonra nasıl geleceğim?
Arkamda... Ha?
Hayır, biraz sonra nasıl geleceğim? Nasıl?
Ben bilmiyorum ki nasıl geleceğim şimdi. Yalan söylemeyeyim.
İşte sanki biliyormuşsun gibi. Çok, çok şey.
Sanki biliyormuşum gibi geleceğim birazdan.
<laughs> Nasıl geleceğim nasıl?
<laughs> Nasıl geleceğim böyle? Oo. Böyle küçük yolluk bir şey.
<laughs> Bana neler giydirecekler biliyor musunuz?
Öyle mi?
Ha, söyle. Söyle. Bana neler giydirecekler.
Bana neler gelecekler?
Niye ağzının içinde söylüyorsun?
Niye ağzın için? Ha benim şey bilemediğim için. Emin değilim şimdi, kepaze olmak da istemem.
Arkadaşım bir şey değil.
Güzel.
Eski yıllardan böyle bin beş yüz ile bin dokuz yüz arası bir kıyafet.
Eski yıllar. Oo bayağı yaşlı biriyim ben. dört yüz yaşındayım öyle mi?
Hayır, dört yüz yılın içinde bir yer. Hepsi aynı zaten. Evet.
Hani
Eski deyince eskilerin hepsi aynı. bin dokuz yüz seksenden aşağısı hep aynı.
koca bir kainata değişik bir bakış açısı.
Al mikrofonu arkaya. Giderken müzisyenin yanağına dokun. O sırada şarkı başlasın. Evet. üç, iki, bir. Buyurun.
Korkuyorum sana söylemek istediklerimi söylemeye. Yüreğim vardı yanına ama dilim varmıyor. Gözlerinin en içine bakıp da sana yar diyemedikten sonra dünya varmış, insanlar varmış. Senle olmadıkça boş ver neyime gerek. Zor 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 yıllardan, dar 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 yollardan geçtim de geldim, durdum kapında. Dokunsan ağlarım ama vurursan yıkılmam. Niye ben umutlarım, niye ben yarınlarım, niye ben böyle Sessiz kaldım yeniden dünlerim yeniden. Göz bebeğim niye ben böyle sensiz kaldım? Zor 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 yıllardan dar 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 yollardan geçtim de geldim durdum kapında. Dokunsan ağlarım ama vurursan yıkılmam.
Evet. Gözümün nuru, gönlümün çiçeği, hazır mısın? O kadar da kötü değilmiş. Hala o ruganları ayağından çıkarmamına çok şaşırıyorum tabii. Enteresan bir adamsın. Ee, hemen bir beyefendi al sahneye.
Beğendiğiniz biri mi?
Orada mı duruyormuş beyefendi?
Beyaz yakalı dedikleri bu mu? Gel abi, hoş geldiniz.
Evet. Hemen sandalyeyi alın, şu uzun masanın oraya geçin.
Ha, isminiz ne?
Akay.
Akay, hoş geldin. Abi mikrofonsuz oynayabiliyor zaten. Hoş geldin abiciğim.
Akay, hemen bir sandalye al arkadan kendine.
Tabii.
Evet. O uzun uzun masayı...
Tiyatrocu musunuz? Vallahi mı?
Vallahi.
Tiyatrocu musunuz? Hayır, hiç değilim. Küfür ettim sanki.
Estağfurullah.
Evet. Otur Akay, otur.
Yok, güzel, artikülasyonunuz çok güzel de o yüzden.
Şeyimi göstermek istedim.
Otur.
Şeyinizi göstermek istediniz.
Oturun lan!
Bakayım.
Ne konuşuyorsun sahnede adamla?
Ne? Hayır, artikülasyon çok güzel. Ben de tiyatrocu musunuz? Hayır, hiç değilim dedi. Şeyimi göster, şeyimi göstermek istedim dedi.
E niye? Benim de artikülasyonum güzel.
Ben de bakıyorum. Artık aileyiz çünkü yani gizli saklım.
Hocam bu değerli anı üstadımla paylaştığım için ona olan şükranımı göstermek istedim.
Estağfurullah, estağfurullah.